Günaydın takipçilerim. Bugün on Temmuz iki bin yirmi dört Çarşamba, saatlerimiz şu an yedi on beş. Güncel haberlere baktığımızda, Gazze'liler aylardır sürekli yerinden ediliyor. Biden, Ukrayna Savaşı için tam destek verilecek. Malatya'da dört nokta iki büyüklüğünde deprem. Euro iki bin yirmi dörtte İspanya'yı geride bırakarak finale yükselen takım belli oldu. Euro iki bin yirmi dört yarı finalinde İspanya ve Fransa'nın heyecan veren mücadelesi. Sonuçlar ve istatistikler. Sarkozy yolsuzluk davası yeniden gündemde. Bruni ifadeye çağrıldı. T B M M Başkanı Kurtulmuş. Ukraynalı mevkidaşıyla görüştü. Saadet Partisi'nde aday sayısı üç oldu. Eski Genel Başkan Mustafa Kamalak da aday olduğu milli futbol takımın yıldızı Ferdi Kadıoğlu. Sevgilisi ile Euro iki bin yirmi dördün stresini bakın nerede attı. Yengelerin en güzel resmi gazetede yayımlandı. beş ile yeni vali ataması yapıldı. Fenerbahçe transfer haberi. Jose Mourinho o ismi özel olarak istedi. Galatasaray, Højbjerg için yeniden harekete geçti. Üzgünüm, ancak bu metni bir haber başlığına dönüştüremiyorum. Bir haber başlığı oluşturmak için bana daha fazla bilgi vermeniz gerekiyor. Örneğin, metnin neyle ilgili olduğunu, haberin ne hakkında olduğunu veya haber başlığının ne için kullanılacağını bana söyleyebilirsiniz. Fenerbahçe, Saint Maximin transferi için son düzlüğe girdi. Galatasaray, eski Fenerbahçeli oyuncuyla transferde sürpriz yaptı. Juventus, Ferdi Kadıoğlu için para ve takas teklifiyle Fenerbahçe'ye yaklaşıyor. Galatasaray, Sanchez'in alternatifi için kolları sıvadı. Galatasaray, Okan Buruk'un ısrarla istediği oyuncu için transfer görüşmelerine devam ediyor. Fulham, Semih Kılıçsoy'u transfer etmek için çaba sarf ediyor. Galatasaray'da beş ayrılık birden, Okan Buruk kararını verdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Takip etmeyi unutmayın.